Bir Kaan Bey'i tanıyabilir miyiz? Kaan Yücel Bey kimdir?
Ben inşaat mühendisiyim. Boğaziçi İnşaat mezunuyum. 93'te mezun oldum. Alman Lisesi mezunuyum aynı zamanda. Mezun olduğumdan beri de sektörün içerisindeyim. İnşaatın her yerinde bulundum. Masanın önünde, arkasında, altında, üstünde her yerinde bulundum. Kooperatiflerle işler yaptım. Çeşitli şirketlerde çeşitli sorumluluklarda bulundum. Saha mühendisi olarak başladım. Planlamada bulundum. İşe girdiğim şirkette bir süre sonra genel müdür oldum. Sırasıyla Alarko, Eston, farklı farklı şirketlerde bulundum. Bir dönem Deutsche Bank'a gayrimenkul konusunda danışmanlık yaptım 2007-2009 yılları arasında. Daha sonrasında gene sektörde genel müdür olarak gene Eston Yapı üzerinde birlikte bulundum ve orada çalıştım. Arkasından da kendi şirketlerimi kurdum birkaç tane. Müteahhitlik yaptım ve yaklaşık bir iki senedir de Piyalepaşa Gayrimenkul'deyim. Piyalepaşa Gayrimenkul Polat Holding bünyesinde bir şirket. Adnan Bey ile bizim zaten geçmişten tanışıklığımız vardı. Bu dönem içerisinde bana projeyi o kadar sevdirdi ki bu projenin bir parçası olmak istedim. Ve şu anda da yaklaşık 18 aydır bu projede Adnan Bey ile birlikte çalışıyorum. Piyalepaşa Gayrimenkul sadece Piyalepaşa'da geliştirilmekte olan bir proje için kurulmuş bir şirket. Arsa Piyalepaşa Bulvarı'nın hemen altında Dolapdere'ye ve Kasımpaşa'ya sapılan yerlerin sol tarafındaki arazi. Burası çok eskiden beri Polat ailesine ait arazilerin birleşmesiyle oluşan bir alan. Çok büyük bir kısmı şirkete ait arsanın. İlk başladığımızda da böyleydi. 2012 yılında Kentsel Dönüşüm Kanunu ile birlikte riskli alan ilan edilmiş bir bölge. Bu riskli alan ilan edilmesiyle birlikte arazi 82 dönüm arazi üzerinde daha başka anlaşmalarla ve şeylerle birlikte şu anda arsanın %95'i şirketimize ait ve ruhsatımızı aldık. Çalışmalarımızı çok büyük ölçüde tamamladık. İnşaata başladık. Ne yapacağız burada diye sorduğunuzda da Piyalepaşa'da bambaşka bir hayat oluşturacağız. Eskiden bölge, Piyalepaşa bölgesi çok önemli bölgelerden bir tanesiymiş. Kanuni zamanında hayata geçmiş. Piyalepaşa çok enteresan bir kişilik. Kaptanı deryalık da yapmış bir kişilik. Ona burayı şenlendirmesi için verilmiş bir arsa burası. Ve o bu kapsamda burada çalışırken hem Piyalepaşa Camii'nin yapılmasında hem de daha sonra buranın yerleşime açılmasında çok büyük emek sarf etmiş. O yüzden de ismi zaten Piyalepaşa. Bölge ama sonrasında unutulmuş.
Kaybolmuş. Biz şimdi bunu yeni baştan, hem ismi yeni baştan hayata geçiriyoruz, Piyalepaşa'yı yeni baştan duyuruyoruz. Hem de bu bölgede bu 82 dönüm arazi üzerinde büyük bir proje gerçekleştiriyoruz. Bölgeye, Beyoğlu'na, İstanbul'a çok büyük değer katacak güzel bir proje yapıyoruz.